Şimdi düşünüyorum da o yıllarda sahip olduklarımın arasında en değersiziymiş o araba. Dostluk, komşuluk ve insanlık gibi değerlerin yanında araba sadece erkeklerin abarttığı bir oyuncaktan farklı değilmiş.
Ah ulan Yıldız. Ulan insan ya Antep fıstığına aşerer mi ya? İnsan çiğdemi aşerer, leblebiyi aşerer, ne bileyim kabak çekirdeğini aşerer, buluruz onu ya. Aa, bu kim ya? Susmuş. Aa, susmuş. Ulan. Susmuş. Birader ne oldu sana? Aa, susmuş. Lan adamı dövmüşler ha. Allah Allah. Ne oldu sana ya? Susmuş. Açsana oğlum gözlerini. Susmuş. Allah. Susmuş. Allah kalkmıyor da. Allah Allah. Ben birini bulayım geleyim be. Susmuş. Oğlum kendine gelsene. Nereye gideyim? Karakola mı gideyim?
<coughs> Anlat bakalım ne oldu?
Şimdi başkomiserim. E, ben her zamanki gibi kahveyi kapattım, eve gittim işte. Oturduk. Bizim Yıldız'dan televizyon izliyoruz. Ondan sonra bu Yıldız'ın canı birdenbire şey aşerdi. Şey çekti canı.
Ne çekti?
Antep fıstığı.
Ha. Ee?
Antep fıstığı çekti.
Ee?
Ondan sonra ben de çıktım Antep fıstığı aramaya. Gecenin o saatinde dolanıyorum, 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 her tarafta kapalı. Ya dedim Siirt fıstığı olmaz mı? Siirt fıstığı buldum çünkü. Siirt var. O biraz daha böyle daha ucuz böyle. Ondan sonra hem bana da kıyak olur diye. Ondan sonra Siirt fıstığı olur mu diye soruyorum. Ben bu dedi ki Siirt fıstığı istemem ben dedi. Tutturdu Antep fıstığı. Ya bir insan fıstık konusunda memleketçilik yapar mı ya? Bizim Yıldız yapıyor.
Ya Mesut sadece gel. Olay nasıl oldu?
Hangi olay?
Ya susmuş bu hale nasıl geldi?
He he pardon. Şimdi onu anlatıyordum. Ondan sonra şimdi bu Siirt fıstığını beğenmeyince ben tekrar çıktım Antep fıstığı aramaya. Ondan sonra gezdim, her tarafı geziyorum. Ayaklarıma kara sular indi ya. Zaten şimdi bakkal o saatte kapalı, marketler kapalı. Ulan dedim nereye gideyim? Gittim, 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 dolaştım. Ta uzakta Atatürk Okulu var ya. Bayağı bir iki kilometre yürüdüm yani düşün. Orada bile bulamadım ya orada.
Ya bul artık şu fıstığı. Mesut bul şu fıstığı artık. İçim şişti ya. Ya da bulma fıstık mıstık bulma. Fıstıkla ne işimiz var bizim? Olaya gel. Nasıl oldu bu olay? Bu adamı kim dövmüş?
He, onu anlatıyordum doğru. Şimdi ondan sonra geldim yolda yürürken kendi kendime konuşuyorum. Tamam mı? Allah Allah ya insan Antep fıstığını aşerer mi falan filan. Bir baktım aa.
Yerde susmuş yatıyor ya.
Heh.
Kim lan bu dedim, baktım yakından baktım susmuş.
Evet.
Kaldırdım şöyle baktım susmuş. Ne oldu sana dedim. Yerden de kaldırmaya çalışıyorum kalkmıyor ya. Bakma sen bu küçük tefek bir adam ama maşallah yüz elli kilo falan herhalde ya. Benim gücüm yetmedi yani düşün. Ondan sonra tokat makat attım. Susmuş dedim, konuş dedim. Konuşmuyor. Konuşmuyor pardon ya acıdı mı susmuş.
Acıtma, acıtma adam.
Konuşmuyor adam bir türlü konuşmuyor ya. Ne yapsam dedim. Baktım kalkmıyor da yerden. Baygın zaten yatıyor. Dedim haber vereyim bari size. İşte böyle haber vermeye giderken bir baktım yolda bir Allah razı olsun bir tane adamcağız var. Dedim birader şunu tut da götürelim. Aldık tuttuk buraya getirdik işte olay bu yani benim bildiğim hepsi bu.
Sen anlatmayacaksın. Senden bir şey anlayamayacağız. Kendisine soralım. Susmuş Efendi'ye soralım. Susmuş Efendi. Ne oldu?
Başkomiserim bu yöntem pek işlemiyor. Ben çok sordum. Tokatlan makatlan destekli sordum. Salladım malladım gene. Olmuyor yani bu konuşmuyor yani bu susmuş bu. Bu susmuş. Ya senin benden iç şey oldu, için şişti. Benim de bundan içim şişti. Herkesin de şişti. Bu konuşmuyor ya.
Adamı bayağı da dövmüşler. Baksana mosmor olmuş gözü, kaşı. Susmuş! Susmuş! Ne oldu sana susmuş? Susmuş!
Ya başkomiserim şimdi bu dur dur çek çek bir elini çek ya. Susmuş bir çek tamam ya. Allah Allah tamam ya. Uf oldu tamam geçti ya. Öpeyim geçsin. Şimdi bunun saçı sakalı kapatıyor ya bunun yüzünü falan.
Evet.
Şimdi ben şüpheleniyorum. Bunda iç kanama iç kanama da olabilir ha. Vallahi bak bunu bir şey yaptıralım biz baktıralım.
İşin yüzü riv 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 Mesut. Mesut! Mesut diyorum susmuş.
He.
Susmuş! Kim yaptı sana bunu?
Susmuş.
Konuşmuyor.
Adam susuyor. Hem susuyor hem dövülüyor. Dövülmüş oldu ya. <laughs> Susmuş dövülmüş.
Ama acıyor mu? Ses. Bak acısını bile sessiz veriyor. Fark ettin mi? Böyle, böyle bir acı olabilir mi? Böyle bastırıyorum buraya böyle yapıyor.
Kolonya molonya bir şey yok mu?
İnsan bir ah uh der ya.
Silelim ya.
Susmuş! Bak ses yok.
Şu beynine falan bir masaj yapayım ya. Dur bu kendine gelsin ya. Kafaya falan odunla vurdularsa belki bunun konuşma şeyi tamamen kaybolmuş olabilir ha.
Bir saniye ya. Bunu ağız dilinde bir sıkıntı olabilir mi bunun?
Eskiden bardak bardak bir şey diyordu, şimdi hiçbir şey demiyor ha.
Ben onu çok merak etmeye başladım.
Bakayım.
Ağzını aç bakalım.